Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine serimiz olan gokylo YouTuber'la beraberiz. Bu da ıı, görevlere kadar açtım. Bunları alacağım şimdi. Bunu ne alsam? Bunu Colt alacağım. Colt oynuyorum çünkü. Bunu açalım. Ve şuradaki görevleri açtık. Şimdi bu görevlerden birkaç tanesini yapabilirsek şimdiden yapmaya çalışacağım. Örneğin ilk ne yapsam? beş maç kazan savaş topu varmış. Bir de on beş düşman yok et Nita var ama onu yapsam mı? Yok, Shelly ile olan görevi yapacağım. Bu arada arkadaşlar, bu gokylo YouTuber'ın olayını bilmiyorsanız bir dakika, oyunun sesini kısmam lazım. Tüm sonuna kadar oyunun kutuları biriktirip sonunda açıyoruz. Belki hesabı size bile verebilirim ama onun için bir üç yüz abone de bir hesap çekişi yaparım. Bu hesap olur muhtemelen. Ve her seferinde böyle yüz elli veya üç yüzer kupa kastığımda, gerçi zaten amaç kupa kasmak değil. Fakat yine de kupa kastığım anlarda gösteririm. Birazcık yaptık görevden. Hızlıca tekrardan giriyorum. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bence bu hesap mükemmel şeyler çıkabilir. Sanırım bir iki veya üç haftaya bu gokylo YouTuber serisini bitiririz. Çünkü zaten her şeyi açacağız dediğim. Brawl Pass'teki tüm kademeleri açarız. Sonrasında da hesabı kutu açılımı yaparım. Ver hadi at artık. Yine yıldız oyuncu olmamız iyi bir şey oluyor çünkü daha çok X P veriyor. Daha seviyemize bakayım, sekiz. Hı, şurada alt rengi de yapalım. sekiz seviyeyiz daha.
Daha çok noobuz. Ama bu hesaptaki kutu açılımından sonra daha güzel karakterler çıkacağını düşünüyorum. Ne yapabilirim? Yürü git buradan Colt. Adını da Lazali yapmış. Gerçi Lazali isimli bir sürü insan var. Yani Laz'dan. Bir de at. Erkek de X X Attention yapmış. Genellikle bu kupalarda direkt üç kişi pushluyorlardı ama neyse öyle olmadı. O da arkadaşlar Fortnite'da da video istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Fakat Fortnite'da birazcık bilgisayardan kayıt nasıl alınıyor yani biliyorum ama bilgisayardan kayıt alıp YouTube'a işte biraz zor o. Hayır ya. Bir de gülüyor adam. Bana niye sıkıyorsun kardeşim? Topu at. At topu. Bu arada da duvar kırmak için. Evet, böylece golü de atıyorum. Ve görevi de yapmış oluyoruz. Sanırım evet, üç maç kazan görevini de yapmışız. Ee, bu hesabı da ver, vermeyi düşünüyorum. Nereye kadar kasarım örneğin? Şu en son nerede mega kutu var? Ha, kırk beşe kırk beş veya <coughs> elliye kadar kasarım. Ondan sonra da daha kasar mıyım bilmiyorum. Belki direkt fullerim. Çünkü bir sürü mega kutu varmış baktığımda. Belki fullerim. İşte sonunda da daha Supercell I D'si yok hesabın ama bağlarım. Çekilişle veririm. Ama yine dediğim gibi üç yüz elli abonede. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben de daha şu an sıfır aboneli bir kanal destek için. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.